Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Hem herkes her şey büyük hem de her şey küçük. Yani arkadaşlar ikisi de olacak. Ee, arkadaşlar ben biraz top oynamak istiyorum. Biliyorsunuz ki voleybola gidiyorum. Biraz voleybolla top oynamak istiyorum. Acaba büyük mü gelecek arkadaşlar, küçük mü? Çünkü ben de ikisi de var. Sence hangisi gelecek arkadaşlar? Bence küçüktür. Gel, gelsin bakalım. Hoppa! Kocaman bir top arkadaşlar, görüyor musunuz bunu? Bununla voleybol mu oynanılır? Ama oynamayı deneyelim bakalım. Deniyorum şu an. Işığa gelmez değil mi? Ay. Ama güzel oynadım yine. Gerçekten oynanmıyor arkadaşlar. O kadar sporcu kişi dört yapıyor. bir, iki, üç. üç yaptım. Şu an sence arkadaşlar beş yapabilir miyim? Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, on. Arkadaşlar bu sefer dört yaparsam on like geliyor, tamam mı? Hadi altı. Ay beş demiş. dört. bir, iki, iki. <laughs> O zaman şimdi büyük bir iddiaya giriyorum arkadaşlar. Şimdi beş yapabilirsem on like geliyor. beş. bir, iki, üç, dört, beş. Oh, siz görmediniz arkadaşlar. Bir daha yapayım, bekleyin. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar yine görmüyorsunuz ya, neden böyle oluyor? Büyük olduğu için arkadaşlar bir yerlere kaçıyor. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar yine olmadı. Görmüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. Of arkadaşlar neden göremiyorsunuz siz ya? Kamerayı şöyle tutsam acaba görebilir misiniz? Kamerayı gülümseyin en güzel açınızdan. Şöyle, heh, tamam. bir, iki. Ama ben böyle odaklanamıyorum. Odak yok. Tamam. Şöyle yapacağım. <laughs> Arkadaşlar lütfen. bir, iki, üç, dört. Oraya çıktı bu arada. bir, iki, üç, dört, beş. Gördünüz arkadaşlar, göremeyenler için bir, iki, üç, dört, beş. dört, iki, üç, dört, beş. Yeah. Arkadaşlar on like bekliyorum. Şimdi arkadaşlar ee, topumuzu oynadık. Şimdi de bir tane su gelecek. Ama küçük mü büyük mü? Bence büyüktür. Hop! Küçük bir şey de böyle su. Hem de yeşil su arkadaşlar, görüyor musunuz? Rengi çok güzel. Sosumuzu sıkalım biraz. Su arkadaşlar böyle normal. Bildiğiniz çeşme suyu. Oo, yeşil akıyor gördüğünüz gibi.
Terlemiştim zaten. Oo, tamam. Yaptım arkadaşlar. Hı, geldi bu içime. Evet. Başka ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi. Aa, ben bunları daha önceden yapıştırmıştım arkadaşlar. Bunlar yeniden çıkıyor böyle. Bunların içinde inciler var gördüğünüz gibi. Bunları ben yapıştırıyorum. Ee, bantımıza ihtiyacımız var. Evet. Bence bantımız büyüktür. Çünkü büyük bantlar buralar çok fazla var. Arkadaşlar bir dakika bant alayım. Hı, tamam. Oo, hem de dört tane bant. Ne güzel. Bakalım bantlarımıza. Hoppa! Bu bantlar çok küçük ama. Bir tanesi kelebekli, bir tanesi böyle geyikli, bir tane daha geyiklimiz var. Bir tanesi de böyle. Böyle <laughs> arkadaşlar birleştirelim. Bunları mı kullanalım bence? Bence başkalarıyla birleştirelim arkadaşlar. Bunlar olmaz gibi duruyor. Bunu birleştirelim arkadaşlar. Açamadım. Yani bu şarkıyı sakmış durumdayım. Sabah görmüştüm de. Kızlar düşman görünce. Düşman görünce. Arkadaşlar birbirini istemez. Evet. Defa. Arkadaşlar boş verin. Küçük bantlardan kullanalım zaten. Onlardan kullanacağız. Arkadaşlar kelebekliği aldım bu arada. Ben başka alacağım. Bu geyikliği alacağım. Bunu açılacak yine buldum. Tamam açıyorum. Bunlar açılıyor arkadaşlar çabuk bu küçüklerden. Ağzını kopacağım. Böyle. Çok seviyorum. Bakın. Evet. Şöyle arkadaşlar kapardım. Arkadaşlar bir inşallah olur arkadaşlar bu arada. İnşallah onurum düşüyor çünkü. Ay. Düşme. Klik klik. Böyle olmuyor. Ben arkadaşlar şunları böyle birleştireyim o zaman. Bunları yani. Şunları diyorum. Bunları. Çok varmış gibi. Hoppa. Oh, birleşmiyor arkadaşlar bunlar. Çok küçük olduğu için arkadaşlar bant. Böyle odada versiyon olarak yapıştırayım. Ay. Sudan terlediğim gibi hissediyorum. Başka ne yapalım arkadaşlar? Ee, saçımı toplayacağım arkadaşlar. Tokalara ihtiyacım var benim. Böyle tutturacak e, şeye ihtiyacım var. Saçım çok dağınık ya arkadaşlar. Toka bulmam gerekiyor benim. Toka, toka çok mu küçük? Bilmiyorum. E, olacaklar.
Böylesi.
Dur. O bunlar ne?
Şöyle bir tane
Toka. Böyle bir tane daha. De böyle. Oo, bunlar
ne? Şunu şöyle takmak istiyorum.
Vardı. <laughs> Nasıl çok büyük değil mi kafamda? Bir saç tokamı taktım bu arada.
Tutamma.
Tamam. Arkadaşlar ben
ee, biraz boyama yapmak istiyorum tükenmez kalemle. Evet. Boyalarımız bunlar. Kocaman kocaman. Boyalar seçtim. Yani burada duruyor. Evet. Küçük bir kağıt aldım. Boya kalemlerim de bunlar.
Pembenin üstünden beyaz
uygulayacağım. Bunu size bilmeyenler için göstereceğim. Bunu nasıl kullanıldığını yani.
Şöyle pembe yapalım. Alıyor. Demişlerdi ya.
Arkadaşlar.
Pembeyle beyaz arkadaşlar.
Bu arada sadece biraz daha mı uygulayalım? Biraz daha uygulamamız gerekiyor zaten.
Bilmiyorum. Olabilir, <laughs> terledim ama.
Gerçekten arkadaşlar terledim bu arada. Şu beyaz uygulayalım. Tamam.
Açtım kapağını.
Bu arada.
Evet. Uuu. Evet, çok güzel oldu. Biraz daha boyayalım mı? Şöyle.
Biraz daha boyayalım ya, olmaz. Hayır. Oo, her yer boyalı.
Oldu.
Ee, arkadaşlar lacivert oldu bu. Evet, lacivert. Size şöyle göstereyim. Evet. Bunları da koyalım hemen.
Bekleyin ya da gelin.
Gelin gidiyorsunuz. Gelin buraya. Arkadaşlarım. Evet, şimdi ne yapalım? La la. Ama la. Evet. Kalem tıraş.
Bunu göstermek istiyorum arkadaşlar sadece.
Evet arkadaşlar, biraz bilezik falan kendime bir şeyler bakacağım. Size bakın birlikte. Tabii böyle bunun gibi bir kolye, kolye arıyorum. Ee, şey bu ne?
Ya, İçine karıştırmışlar. Haberim yok bu arada. Gerçekten
bakmak istedim. Bu, bu da aşırı küçük.
Şaka mı yapıyorsun?
<laughs> Arkadaşlar ne yaptığımı görüyor
musun? Ya bu ne? Hayır. <laughs> Saçmalama. Asla takmam.
O.
Oo, bu ne? Arkadaşlar hayatımda bu kadar uzun şey görmedim bu arada. Ya, takmam tabii ya. Karıştırmış içine. Bu ne ya? Bu ne? Arkadaşlar benim karıştırdın.
Bu ya takmam
tabii. <laughs> Ne yapıyorsun? Başka düzgün yok mu hiç? Bunun burada ne işi var?
Bunun burada ne işi var? Tamam. Gel bak.
Bunun burada ne işi var?
Göstereyim, göstereyim arkadaşlar. Bir dakika sıkışmış ver. Tamam. Bu. Bak.
Bak. Bu da var arkadaşlar. Gene ne koyayım? Başka var mı? Ne koyuyordun? Ben gösteremem. Ya bunlar ne bu arada? Bunları sorabilir miyim tamamen ne olduğunu? Bu arkadaşlar. Bunlar ne?
Bunlar ne peki? Bunlar.
Yok. Her şeyi karıştırmış bugün küçük ve büyük günü olduğu için. İnanmıyorum gerçekten. O bile. Bu kadar mı ya? Sizin için yapmış vallahi arkadaşlar. Sizi çok seviyor. Size söyleyemem. Evet. Bu ne? Yapışkan mı? Bu kadar küçük yapışkan mı olur arkadaşlar? Çok fena.
Başka ne yapalım acaba? Gerisi yani.
Bakalım ben de. Bunların burada ne işi var?
Tamam. Sorun değil.
Bunlarla oynayamam. Evet.
Blackpink posterlerimize bakalım. Blackpink in
your area, less our front is more r r I front is who has leg I front is four front la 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 Blackpink la la
Açımın some money.
Evet. Arkadaşlar böyle fotoğrafları var.
Posterde.
Money
Ya Elsa'nın falan fotoğrafı var. Arkadaşlar benim yapışkanlar vardı bunun. E, ha, yapışkanlarına da bakmak istiyorsanız arkadaşlar şu an burada değil onlar çünkü. E, size bir kanal ismi söyleyeceğim. O benim eski kanalım. Bu kanalımın e,
Hatırlıyorsunuz. Bir ay falan video çekmemiştim. O zaman başka bir kanalımdan çekmiştim. Ee, arkadaşlar
Prenses söylüyorum hemen, bir kağıda falan yazabilirsiniz. Prenses Kolçak.
Ses Yağmur
Prenses Yağmur Kolçak.
Şöyle Blackpink şeyi arkadaşlar. Koku çok güzel.
Ben çıkarayım mı gerçekten?
İşte böyle şeyler yazıyor. Arkasında bunlar var. Çıkaracağım mı?
Bunları birlikte çıkaralım arkadaşlar.
Çıkarmamıştım bu arada. Çıkarmak da istemiyordum. Aa, bu böyle miymiş? İnanmıyorum. İnanmıyorum arkadaşlar, böyleymiş.
Böyle oturuyorlar gibi duruyor hani.
Kimler nerede?
Şöyle burada.
Le. Sapanın yapması. Çok güzelmiş arkadaşlar gerçekten bana. Burada poster falan var arkadaşlar. Ee, benim bütün arkadaşlarıma verdim.
Tam kanalımın fotoğrafları zaten e, Prenses Yağmur Kolçak kanalında hepsi var arkadaşlar. Bakmak isterseniz Jennie'nin şöyle
Fotoğrafları var. Lisa. Blackpink.
şöyle Lisa, Jisoo ve böyle arkadaşlar
Ee, bilgileri var onların. Jisoo yine. Blackpink. Rose! Benim B S'im.
Rose'ye bakarken böyle
İçim güzelleşiyor. Yapışkanları vardı arkadaşlar bunun. Bunların. Last morning.
Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum.
Öpüyorum. Bye bye.